Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Evet. Enes Craft'ımıza girelim. Hemen ne? Bu tam görüntüydü. Şu altta butonlar var da bakın tam şurada. Onlara bakıyordum. Gördüğünüz gibi buradaki abi. Hemen bugün ne yapsak diyorum. Ve bugün cami yapalım. Evet, sesim çok gelecek artık.
Alo.
Mouse'umdan hala krem çıkıyor ya.
Ha, sen çok olsun ne yapıyorsun?
Geçen kremli elimle mouse'uma dokundum, hala krem çıkıyor.
Hmm.
Anladım. Bugün hemen size minik bir ev yapımı göstereceğim.
Böyle büyük
Tahta.
Bırakanlar da.
Neyse, kamera arkasını önemsemeyin siz. <laughs> Kamera arkasında küçük ufak bir hata oldu, üzgünüm.
Ha?
Bugün
Bakarız ya.
mesela şundan alalım. Köylü evi yapacağız. Bas, bas yazın, bas. Basamak.
Cuma günü geliriz.
Bilgisayarın basını demiyorum ben size.
Cuma geliriz Cuma günü.
Neyse, kamera arkasına bakmayın.
Evet, asla değil.
<laughs>
Hayır ya, Cuma günü yarım gün alırım ben.
Hemen şöyle bundan
Cuma günü yarım gün çalışırım ki yarım gün alırım ben.
alalım.
Ben Cuma günü
Durut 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 durut.
Vardı. Sen zannettim. <laughs>
Hemen
Ya öbür hafta için birleştirelim ya. Bu hafta için değil.
gördüğünüz gibi. Ne haber Creeper kardeş? Merhabalar dedi o da bana.
Ya bu hafta birleştirsek söylesene sana ya.
Ya alan kalmamış.
Anlattım ben sana bu hafta 400 var gibi.
Dünyada alan yok. Kocaman dünyaydı mis gibi.
Çarşamba, Perşembe birleştiriyorlar.
Şimdi hiçbir şey yok.
15 günün
Niye söyleyeyim mi? Dünyanın milyarlarını yaptım.
Yani cumartesi pazar hariç. Çarşamba, çarşamba.
Ya kaç tane bina yaptım onu bile unuttum. 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi.
Ya arayı cuma günü 14 işte.
3 blok, 3 blok.
4, 8, 8'e.
1, 2, 3. Tamam. Şöyle.
Canlı yayın gördüm. Cuma günü de 8 işte.
Minik tatlı bir köylü ev yapmasını göstereceğim size. Aa, elime kramp girdi. Aa, aa.
Hayır.
Baba elime kramp girdi çok fena.
Kolunda bir şey var bak. Sakız mı yapmış?
<laughs> Sakız. Ah.
Tamam al.
Sonra çiğnerim videoyu bitirince. Ben de diyorum kolumda ne var.
Burak nerelerde Burak?
Minik tatlı bir köylü evi.
Neden?
Ev buradan azıcık hava alsam. Adam sessiz mi kalacak?
Adama para vermedi diye. Adama para vermedi diye.
Sessiz mi kalacak?
Sabah.
Anneciğim ben masamı topladım zaten.
Salak ya. Bu çocuk salak ya vallahi.
Ama sen burayı silmesen olur mu? Bilgisayar falan yerinden içine su oluyor da.
Niye? Ne yapacaksın kime silmesini götürüyor ya?
Neyse kamera arkasından birisi geçti, onu da boş verin siz.
Sen de babana
Orası sizin umurunuzda değil olmasın yani.
sen de buna 100 lira güneş baba.
<laughs> Şey yapıyordum zaten.
Lan git 200 liraya bak 200 çalışacaksın salak. Eşek gibi çalış ya. Adam yarım saatte verdi.
Ayıp olmasın söylemeyeceğim yani.
Babası babası babası.
İyi hadi kapatıyorum. Ben şimdi sana atıyorum. Hadi kapatıyorum.
Kameram çok kasıyor. Düzeldi. He ha ho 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 ha ho. Zıplayısı basıyorum, zıplamıyor, anlamadım.
Enes sana bir soru soracağım.
Ne var? Söyle.
Şimdi acının zıt anlamlısı ne?
He.
Tam tersi. Acının tatlı.
Tatlı.
Açın, karnım çok aç diyor ya. Zıt anlamlısı ne?
Bir şey de ama. Hı.
Aç.
Değil.
Hayır, aç değil olmaz. Karnım aç deriz. Karnım ne deriz? Yemek yiyince.
Doydu.
Hayır. Karnım ne?
Ağrıyor.
Hayır ya Enes, bana odaklan.
Ne? Evet.
Açmanın zıt anlamlısı.
Açma mı?
Açmak.
Kapama.
Kapatmak. Afacanın zıt anlamlısı.
Afacan ne ya?
Şımarık olan demek. Zıt anlamlısı.
Zıt anlamı mı?
Hı.
Hemen hatırlayayım bir uslu.
Uslu. Ağırı.
Hafif.
Hafif. İsmail gel Enes'e şu ağlamanın.
Mutlu.
Hayır. Ağlamak. Ağlarsın bir de ne yaparsın? Bir yüzümüzde yaparız.
Gözyaşı.
Hayır. Zıt anlamlısı.
Ya şimdi videodayım ya, uğraşma. Evet, biz devam edelim. Şurada havalandırma. Burada çatı katımız. Hemen.
Unuttun mu? Zıt anlamı var eş anlamları.
Hayır ya, şimdi videodayım. Hemen neydi onun adı?
Ne? Acı tatlı.
Işık taşı.
İsmail seninkiler ne yapıyormuş?
Hemen ışık taşımızı da alalım. Işık taşı şu tepeye koyuyorum. Hemen görmüş olduğunuz gibi. Evet. Görmüş olduğunuz gibi evimiz oldu. Yatak. Ah kafam kaşındı. Alalım. Yatağımız nerede? Siz istediğiniz renkte yatak alabilirsiniz. Yatağı şöyle şuraya koyuyorum. Fırın alacağız. Bir de crafting table.
Fırını vagon değil. Craft yazayan masa. Ne oldu anneciğim? Şuraya da fırını koyalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada <coughs> crafting table, yatak. Şöyle gözüküyor dışarıdan da. Evet, bu videomuz bu kadar da.